Gençler, P E S Arkamla V S. Onu penaltılarda yenildim. Ama bu maç onu yeneceğim. üç sıfır, dört sıfır, on sıfır. Ne yapıyorsun lan? Yok, o geçmez. Geçmez.
Dakika bir gol bir. Neyse. <laughs> Ama ne güzel goldü ya.
Şimdi comeback zaman. <laughs>
Bir
Yürüdüm. <laughs> Yürüdüm ben. Emre'den Hollanda. Emre Hollanda. Ya siktir. Ya şey yapacaktım ya. Uzun, uzun sürer diye şey e, şey çok şeye bastım. E, sadece şuta, sert şuta basacaktım ya. Yoksa net goldü. Ya Haaland ya, ver kaçına tüküreyim. Komşu. O pası çirkin çekecektim. Çok pozisyon. İkimiz de çok pozisyon kaçırıyoruz ya. Önceki maçta sen aşırı pozisyon kaçırdın. Bu maçta da ben kaçıracağım. Ve comeback. Comeback. Hocam. Van Dijk oğlum o. Biliyorum. Ama Van Dijk diyor kendine.
Ya.
Aman salak ya. Van Dijk. Zorladı.
Taş benim oğlum. Sen ne yapacağını biliyor musun? Bildim ki. Oğlum neden sürekli pas hatası yapıyorsun lan sen? Yine pas hatası. Ya vuramadı. Oh! Offside. Lan ne yapıyorsun? <laughs> Ya. Allah'ım ya. Ya. Salak Nastasic ya. <laughs> Tamam vuramadı. Rahatla lan. Bura pası. <laughs> Endo müthiş müdahale. Ya Melih. Ya Stones. <laughs> Bir yıl ya, bir yıl ya. Vallahi bir gol atsam vallahi rahatlayacağım ya yine. Tamam rahatladım. <laughs> Oo, biliyordum öyle atacağını. Ama faul olurdu. Benim Rijkaard'a yaptığım müdahale de. <laughs> İsko müthiş müdahale. Ya çok geçecekti ya. Ya. O gerçek hayat, hayatta olsaydı adam atar geçirir geçirir yani. Şey, şey. Bak e, şey e, Ramos kendi istediğinden gitmedi ki. Pep Pep Guardiola Guardiola aramış onu.
There will be one minute added time.
Artık yolumuzu ayıralım demiş. Ha işte o. İşte bir ara şeyin de. Real Madrid'in ya.
Tabii Zidane bu Zidane vardı.
O zaman Zidane. Bir gün aramış onu, artık yolumuz ayrıldı. Paris'e Paris'e gideceğim demiş.
And if you do have a chance today, please take some time out to give your support to our Better Stadium Fund.
Şeyin hiç haberi yokmuş. Hayır hayır hayır. Hemen değişiklik yapıp geliyorum. Gençler başladık. Ya oyun bug'a girdi. Oyuncu değiştiremedim ya. Of.
Şimdi
Ne?
şimdi
Tamam. Az oyunu durdur. Tacı at. Ya oğlum bak. Az tacı at. İşte ben veririm sana. Ya oğlum. Ya oğlum ya. Benim salak ya.
Bak bak ne yapacaklar.
Ya oğlum bak. Daha kaç kaç oldu? yedi oldu yedi. Daha nasıl oynayacağız? Allah ya arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar yine yapamadım. İşte canım ya. O ne yaptı la?
Ben de çok az
<laughs> Salak Alexander. Korner benim. Oğlum ben kornerden gol atarım. Net gol atarım. Oğlum. Aha lan dokun. Korner. Ya Haaland bitiricine şey yaptım ya. Salak ya. Şeyle bitiremiyor ya.
For this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Ya yok. İyiydi.
O üç, ben o birinci golü saymıyorum ama. Ben sana dur dedim.
Teşekkür
Tamam.
Number ten, Erling Haaland.
Ve geldim gençler. Dakika dokuz. Nasıl oynayacağız?
Number eight, Nabil Fekir.
Bunun kesin bir şey olacak ya, part ikisi. Hiç istemiyorum ya.
Number eighteen, Gareth Bale.
Direkt oynayak. Ama bak, bu sefer dur deyince duracaksın.
Coming on the field, number fourteen, Dries Mertens. Number twenty-two, Eden Hazard.
Ne yapıyorsun lan? Bana pas veriyorsun.
Number nine, Antoine Griezmann.
Yok, çok, bu kadar senden daha iyi olduğumu yeni mi anladın? Ben yapabiliyorum. Yemin billahi yapabiliyorum lan. O şu, şu mesela şurada dokundun yanlışlıkla. Konsola sadece bir kere dokunuyorsun, şut gidiyor. Arkadaşlar bir dakikaya geliyorum.